Kapalı devre kulelerdeki serpantinler açık devre kulelere göre iki katı bir ısı transfer yüzeyi gerektirirler. Bu gereksinimden dolayı iki katı büyüklükte bir yapıya, iki katı büyüklükte bir yatırım maliyetine, iki katı büyüklükteki bir enerji gereksinimine ihtiyaç duyarlar. Açık devre kulelerde bir birimlik bir maliyetle bu soğutma işlemini yapabilir iken kapalı devre kullanımlarında en az iki katı maliyet, en az iki katı enerji ihtiyacına maruz kalacaktır. Bu kulelerde en önemli problemlerden bir tanesi işletme çevrim sularında kullanılmayan antifrizlerden dolayı kısa ya da uzun süreli enerji kesintilerinde serpantinlerin eksi derecelerde patlaması öngörülebilir. Ayrıca bu serpantinlerin doğru malzemeyle yapılışı, kaynak noktalarının doğru şekilde yapılması, büküm noktalarındaki cidar kalınlıklarının doğru seçilmesi, yüksek debilerdeki hava suyun serpantin yüzeyinde oluşturacağı deformasyonlardan kaynaklı hızlı bir çürümeye maruz kalabilir. Bu negatif etkileri engellemek için de yine kapalı ve açık devrelerde, kapalı devrelerde daha yoğun olmak üzere kimyasal kullanımı gereklidir.